Çocuklara konulan her ismin mutlaka Kur'an-ı Kerim'de geçme zorunluluğu var mı diye bir soru var. Efendim, böyle bir zorunluluk yok. Kur'an-ı Kerim'de yani çocuklara verilen her ismin illaki Kur'an'da geçen bir ayet olma şartı yoktur. Veya bir isim olma şartı yoktur. Hazreti Peygamber benim ve diğer peygamberlerin ismiyle çocuklarınızı isimlendirin buyuruyor. Ama mutlaka Kur'an'dan bir isim bulalım. O kadar isim bulamayız ki Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim bize isim listesi vermiyor. Kur'an'ın işi de bu değildir. Tarihi örnekler veriyor. Şu kadar peygamber, 25 peygamberden bahsediyor. Bu kadar peygamberden bahsediyor. Ama 120 bin küsur peygamber geçmiş. Hazreti Peygamber'in Kur'an-ı Kerim'in anlattığı belli sayıda peygamberlerdir. Onun için Hazreti Peygamber Kur'an-ı Kerim'in diğer kitaplardan, mesela İncil'den en büyük farklarından birisi, çok fark var. En basit farklarından birini söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim olayları anlatır, olayların mesajını anlatır. Detaya hiç girmez. Sokağa, caddeye, isme, kimin kimin evladı, kimin kiminden, bunlara girmez fazla. Çok özlü verir, mesaja yöneliktir. Daha çok ana fikre gider. İsimlerle işi boğmaz yani. En büyük özelliklerinden biri Kur'an'ın budur. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim'den bir isim listesi çıkaramazsınız. Çıkarsanız da çok sınırlıdır. Bu nedenle de siz efendim kendinize, tarihinize, örfünüze, inancınıza uygun isimler bulabilirsiniz.